Altın sandıktayız. dokuz yüz yetmiş altı tane altın sandık açacağız. dokuz yüz yetmiş altı altın sandıkta ne kadar geleceğini göreceğiz. Şöyle bir öncelikle bir tane açıyorum.
Evet.
dokuz yüz yetmiş beş taneyi toplu açacağım. Evet. dokuz yüz yetmiş beş tane altın sandık açıyorum. Açtım. Oy. Bence güzel verdi gibi ya.
Oo.
Bize üç yüz, üç yüz tane altın kafa verse yeterli.
Daha da iniyoruz aşağıya. <chuckles>
Bu arada hızı çok güzel verdi.
Çok güzel. Çok güzel verdi.
Hız konusunda. Ee, ama beş dakikalık falan atmıyor herhalde zaten bu. on beş dakikalık. Direkt bir saatlik yapmış hep.
Bir saatlik atıyor herhalde.
Şimdi burada şöyle kontrol edebileceğimiz R S S'leri az verdi bunlara bence.
Hı hı.
Şimdi gelelim buraya.
Evet.
üç tane Sezar, bir tane Frederick, üç Çavo Çavo. Çok güzel ya. beş, elli tane kafa verdi Martel'e. Mükemmel ya. üç, kırk, elli, altmış, yetmiş, yüz yirmi, yüz kırk, yüz yetmiş, iki yüz on, iki yüz otuz, iki yüz elli, iki yüz seksen, iki yüz doksan, üç yüz. üç yüz. Şunlarda da yirmi sekizler kafa falan var. Bunlar da mükemmel var. Bence mükemmel verdi yani.
Evet. Evet.
Yorumlarda arkadaşlar beğenip beğenmediğinizi yazın lütfen, belirtin.